Tartışmaya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu felsefesini anlamaya çalışırken sıkça karşılaştırdığımız, bazen de karıştırdığımız iki kavram: Atatürkçülük ve Kemalizm. Şimdi bu terimler hem gündelik dilde hem de hani akademik metinlerde bile bazen birbirinin yerine kullanılıyor. Peki aralarında gerçekten e, önemli tarihsel ve kavramsal ayrımlar var mı? Yoksa aslında aynı ideolojinin belki farklı dönemlerdeki farklı vurgularla yapılan isimlendirmeleri mi sadece? İşte bu ayrımı ve kavramların tarihsel süreçteki evrimini irdelemek, e, modern Türkiye'nin ideolojik kökenlerini ve zaman içindeki dönüşümünü anlamak açısından bence kritik. Tartışmamız da elimizdeki e, kaynak materyaldeki bilgilere, analizlere dayanacak. Ben e, bu tartışmada Atatürkçülüğün esasen Kemalizmin mantıksal bir devamı olduğunu, zamanla sistemleşmiş, kurumsallaşmış ve devletin temel felsefesi haline gelmiş şekli olduğunu savunacağım.
Ben ise e, bu görüşe tam olarak katılamıyorum açıkçası. Bence Atatürkçülük, Kemalizmin o başlangıçtaki dinamik, radikal ve belki daha pragmatik karakterinden zamanla farklılaştı. Özellikle Atatürk sonrası dönemdeki tarihsel koşullar, işte farklı aktörlerin etkisiyle kendine özgü, hatta yer yer başlangıçtaki niyetlerden uzaklaşarak daha muhafazakar, daha statükocu bir nitelik kazanan ayrı bir olgu haline geldiğini düşünüyorum. Yani bir süreklilikten çok, evet önemli bir dönüşüm, hatta bazı noktalarda belki bir kırılmadan bahsetmek daha doğru olur kanaatindeyim.
Peki pozisyonumu biraz daha açayım o zaman. Benim bakış açıma göre Atatürkçülük, Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat ortaya koyduğu ve hepimizin bildiği altı ok. Yani cumhuriyetçilik, laiklik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik ve inkılapçılıkla somutlaşan temel ilke ve inkılapların zaman içinde daha sistematik, kalıcı ve e, anayasal bir çerçeveye oturtulmuş ifadesi aslında. Özellikle bin dokuz yüz otuz yedi yılında bu ilkelerin anayasaya girmesi bu sistemleşme ve kurumsallaşma sürecinin en net göstergelerinden biri. Şöyle düşünebiliriz belki. Kemalizm, devrimin ve büyük toplumsal dönüşümün yaşandığı o ilk, dinamik, adeta inşa sürecini Atatürk'ün liderliğindeki eylemliliği ifade ediyor. Atatürkçülük ise bu sürecin sonucunda ortaya çıkan, devletin temel felsefesi olarak kabul görmüş, belirli bir olgunluğa erişmiş ve süreklilik kazanmış doktrini temsil ediyor. Kaynak materyalde de vurgulandığı gibi temel amaçlar, yani çağdaş bir toplum yaratma, laik bir devlet düzeni kurma, ulusal egemenliği pekiştirme gibi hedefler ve kurucu felsefe her iki kavramda da aynı. Zaman içinde sağ Atatürkçülük, sol Atatürkçülük gibi farklı siyasi yorumların ortaya çıkması bile, ki çıktı, bu yorumların tümünün kökenlerini ve meşruiyetlerini yine Atatürk'e dayandırma ihtiyacı hissetmesi bence özdeki bu devamlılığı ve Atatürk figürünün merkeziyetini teyit ediyor. Nihayetinde ister Kemalizm diyelim, ister Atatürkçülük, bu düşünce sistemi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu paradigması olarak laik, demokratik ve sosyal hukuk devletinin temel güvencesi olma iddiasında.
Hmm, ben ise bu süreklilik tezine biraz şüpheyle yaklaşıyorum. Yani evet, elbette ortak bir köken var, bunu kimse inkar edemez ama sonrası farklı gelişti bence. Kemalizm, Atatürk hayattaykenki dönemin özellikle bin dokuz yüz yirmiler ve otuzların başındaki o radikal dönüşüm iradesini, koşullara göre esneyebilen pragmatizmini ve belki de hani Atatürk'ün yakın çevresinden Falih Rıfkı Atay'ın güzel bir ifadesi var kaynaklarda da geçen, o yürüyen, kımıldayan, arayan, yani tamamlanmamış sürekli bir devinim halindeki devrimci ruhunu temsil ediyor daha çok. Atatürkçülük ise evet özellikle Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz sekizdeki vefatından sonra şekillenen bir olgu. Bu şekillenmede İsmet İnönü'nün milli şef olarak anıldığı dönem, çok partili hayata geçişin sancıları, Demokrat Parti iktidarı ve sonrasındaki siyasi kutuplaşma, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi ve onu takip eden askeri müdahaleler, on iki Mart yetmiş bir, on iki Eylül seksen, Soğuk Savaş'ın getirdiği ideolojik kamplaşma gibi pek çok faktör rol oynadı. Yani bu süreçte Atatürkçülük başlangıçtaki Kemalizme kıyasla zamanla daha devlet merkezli, e, otoriter eğilimleri barındıran, daha muhafazakar ve en önemlisi mevcut düzeni yani statükoyu korumaya odaklanan bir karaktere büründü gibi geliyor bana.
Kaynak materyaldeki analizlere baktığımızda Atatürkçülüğün, Kemalizmin o başlangıçtaki toplumu kökten dönüştürme ve bir ideal etrafında seferber etme gücünü zamanla yitirdiğini görüyoruz. Bunun yerine farklı siyasi aktörler, özellikle de siyasetteki ağırlığı giderek artan Türk Silahlı Kuvvetleri ve çeşitli siyasi partiler tarafından kendi iktidarlarını ve politikalarını meşrulaştırmak için kullanılan, içeriği zaman zaman bağlamından koparılan ve sığlaştırılabilen bir referans noktası, adeta bir kalkan işlevi görmeye başladı. Özellikle bin dokuz yüz altmış sonrası ve bilhassa bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrası kurulan on iki Eylül rejiminin tanımladığı ve okullarda, kamu kurumlarında yaygınlaştırdığı resmi Atatürkçülük yorumu, Kemalizmin potansiyel devrimci, anti-emperyalist veya halkçı damarlarından ziyade kaynaklarda da belirtildiği gibi irtica ve bölücülükle mücadele gibi daha savunmacı, içe kapanmacı ve güvenlikçi unsurları öne çıkardı. Atatürk'ün kendi dönemindeki pragmatik yaklaşımı, farklı koşullara farklı çözümler üretebilmesi ve Kemalizmin potansiyel olarak farklı yorumlara açık olması, mesela kaynaklarda bahsedilen kadro hareketi var. Kemalizmin kendine özgü daha sol eğilimli, planlı ekonomiyi savunan bir yorumunu sunmuştu. İşte bu potansiyel, Atatürkçülüğün sonraki dönemlerde resmi bir ideoloji olarak katılaşması ve tek tipleştirilmesiyle büyük ölçüde sınırlandırıldığı diye düşünüyorum.
Anlıyorum, evet. Burada ilk temel ayrışma noktamız belirginleşiyor galiba. Süreklilik mi var yoksa bir kırılma mı yaşandı? Ben ısrarla süreklilikten yanayım. Altı Ok'un C H P programlarına girmesi ki kaynaklar burada özellikle Recep Peker'in hazırladığı bin dokuz yüz otuz bir ve bin dokuz yüz otuz beş parti programlarına işaret ediyor ve nihayet bin dokuz yüz otuz yedide anayasaya eklenmesi bu ideolojinin keyfi veya geçici olmadığını, aksine zamanla bilinçli bir şekilde sistemleştirildiğini ve devletin kurucu felsefesi olarak kök saldığını gösteriyor. Evet, uygulamada farklılıklar olmuş olabilir. Mesela devletçilik ilkesinin uygulanma biçimi, bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımı gibi dışsal faktörlerin ve Türkiye'nin kendi içindeki sermaye birikimi yetersizliğinin bir sonucu olarak bin dokuz yüz otuzlarda daha belirginleşmiştir. Ama bu ilkeden bir sapma veya kırılma değil, o günün somut şartlarına ilkenin bir uyarlanmasıdır bence. Yani temel ilkeler korunmuş ancak zamanın ve koşulların gereklerine göre yorumlanmış ve hayata geçirilmiştir. Bu bir esneklik ve yaşama gücü göstergesidir, kopuş değil.
Ben ise bu uyarlama olarak gördüğünüz şeylerin aslında önemli kırılmalar ve niteliksel dönüşümler olduğunu düşünüyorum. Yani Atatürk'ün ölümünün hemen ardından İsmet İnönü'nün milli şef ilan edilmesi ve etrafında oluşan kült, partiler arası sertleşen mücadeleler, Demokrat Parti'nin iktidara gelişiyle yaşanan ve Atatürk döneminden farklılaşan liberalleşme adımları, ardından gelen siyasi gerilimler ve en önemlisi belki de askeri müdahaleler. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbeleri. Yani her biri siyasal sistemi ve dolayısıyla hakim ideolojiyi derinden etkiledi. Atatürkçülük işte bu kırılmaların, farklı iktidar mücadelelerinin ve değişen tarihsel konjonktürlerin, mesela Soğuk Savaş'ın antikomünist atmosferinin bir ürünü olarak Kemalizm'den belirgin şekilde farklılaştı. Özellikle ordunun rolü burada çok kritik. Kaynak materyalde de T S K'nın siyasetteki rolüne dair önemli analizler var biliyorsunuz. Ordu, özellikle bin dokuz yüz altmış sonrasında kendisini giderek artan bir şekilde Kemalist inkılapların ve rejimin koruyucusu ve kollayıcısı olarak tanımlamaya başladı. Ve bu tanım üzerinden Atatürkçülüğü yorumlama, hatta bazen dayatma çabası içine girdi. Şimdi bu durum başlangıçta Atatürk'ün orduyu günlük siyasetin dışında tutma çabasıyla açık bir çelişki değil midir? Ya da on iki Eylül rejiminin Atatürkçülüğü sadece irtica ve bölücülükle mücadele eksenine indirgemesi ve bunu resmi ideoloji olarak sunması.
Bu Kemalizmin başlangıçtaki daha geniş kapsamlı, toplumu dönüştürmeyi hedefleyen, mesela halkçılık, inkılapçılık ilkeleri bağlamında hedeflerinden ciddi bir daralma ve sapmadır. Bu bir uyarlama değil, bence ideolojinin içeriğinin yeniden tanımlanmasıdır, yani açık bir kırılmadır.
Ordunun rolü konusundaki tespitleriniz önemli, evet. Ama ben bunu bir kırılma olarak yorumlamak yerine belki de Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin ve onun temel niteliklerinin özellikle laiklik ve üniter yapı gibi tehdit altında algılandığı dönemlerde ortaya çıkan bir koruma refleksi olarak görüyorum. Yani ordu kendisini Atatürk'ün mirasının ve inkılapların savunucusu olarak konumlandırırken aslında Atatürkçülüğün özünden koptuğunu değil, tam tersine onu koruduğunu düşünüyordu. Bu belki de olağanüstü koşulların getirdiği bir uygulama biçimiydi, ideolojinin kendisinden bir kopuşu temsil etmiyordu. Bu da bizi ikinci tartışma noktamıza getiriyor. Atatürkçülük, Kemalizmin dönüştürücü ruhunu mu devam ettirdi, yoksa zamanla muhafazakar bir nitelik mi kazandı? Ben Atatürkçülüğün özünde Kemalizmin çağdaşlaşma hedefini sürdürdüğünü ve toplumu ileriye taşımayı amaçladığını düşünüyorum. İlkesiyle dinin devlet işlerinden ayrılması, milliyetçilikle ulusal bir kimlik inşası, halkçılıkla sınıf ayrımının reddi, inkılapçılıkla sürekli yenileşme hedefi, bunların hepsi özünde dönüştürücü hedeflerdir. Kaynaklarda da adı geçen halk evleri gibi kurumlar aracılığıyla yeni kültürün yayılması çabası, Şükrü Kaya gibi figürlerin kararlı uygulamaları, harf devrimi, medeni kanun gibi köklü reformlar hep bu amacı, yani toplumu kökten değiştirerek modern uygarlık seviyesine ulaştırma hedefini yansıtır. Bu, muhafazakarlıkla taban tabana zıt bir yaklaşım bence.
İşte tam bu noktada ayrılıyoruz. Evet, Kemalizm başlangıçta son derece radikal ve dönüştürücü bir iddia taşıyordu. E, inkılapçılık ilkesi bunun en net kanıtıydı. Hani sürekli devrim, sürekli ileriye gitme. Ancak zamanla özellikle Atatürk sonrası dönemde şekillenen Atatürkçülük bu radikal dönüştürücülük iddiasını büyük ölçüde kaybetti bana kalırsa. Vurgu yeni bir toplum yaratmaktan ziyade var olan yapıyı ve kazanımları korumaya, özellikle de rejimin düşmanı olarak görülen irtica yani laiklik karşıtlığı ve bölücülük gibi tehditlere karşı bir savunma hattı oluşturmaya kaydı. Özellikle bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde devlet tarafından benimsenen ve yayılan o resmi Atatürkçülük yorumu belirgin bir şekilde muhafazakar, statükocu bir nitelik kazandı. Yani toplumsal dinamizmi ve farklı sesleri teşvik etmek yerine onları kontrol altında tutmaya, toplumsal mobilizasyon yerine mevcut hiyerarşileri ve düzeni korumaya yöneldi. Kaynaklarımızda detaylıca tartışılan köy enstitüleri meselesi bunun çok çarpıcı bir örneği değil mi? Başlangıçta kırsal kesimi dönüştürme potansiyeli taşıyan bu radikal eğitim projesi çeşitli siyasi ve ideolojik gerekçelerle işte komünizm tehlikesi, geleneksel yapıya tehdit vesaire önce zayıflatıldı, sonra da tamamen kapatıldı. Bu, başlangıçtaki devrimci ruhun nasıl zamanla yerini daha temkinli hatta reaksiyoner bir bekçiliğe bıraktığının acı bir göstergesi gibi. İnkılapçılık ilkesi sürekli devrimden ziyade yapılmış olan devrimleri koruma olarak yorumlanmaya başlandı adeta. Bu açıkça bir muhafazakarlaşmadır bence.
Köy enstitülerinin kapatılması, evet, gerçekten de çok katmanlı ve üzerinde farklı yorumların olduğu bir konu. Bunu tek bir nedene indirgemek belki haksızlık olur. Ancak genel çerçeveye baktığımızda tüm bu tartışmaların ve farklı aktörlerin eylemlerinin bile ortak bir noktası var. Atatürkçülüğün meşruiyet kaynağı ve referans noktası her zaman ve ısrarla Atatürk'ün kendisi olmuştur. İnönü için sıkça kullanılan ve kaynaklarda da geçen ikinci adam sıfatı bile birincisine olan bağlılığı ve onun yolundan gitme iddiasını içerir. Keza siyasi rakibi olan Celal Bayar bile Demokrat Parti lideri olarak iktidara geldiğinde sık sık Atatürk'ün açtığı yolda yürüdüklerini, onun eserini tamamlamaya çalıştıklarını vurgulamıştır.
Kaynaklarda Bayar'ın Atatürk referanslarına sıkça yer veriliyor zaten. Ordu her müdahalesini veya siyasi açıklamasını Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılık yeminiyle meşrulaştırmaya çalışmıştır. Dolayısıyla Atatürk sonrası dönemdeki farklı liderler, partiler, kurumlar, hatta birbirleriyle çatışan gruplar bile kendi pozisyonlarını güçlendirmek için kendilerini Atatürk'ün mirasının gerçek takipçisi ve koruyucusu olarak konumlandırma ihtiyacı duymuşlardır. Bu durum tanımlayıcı gücün hala ve esasen Atatürk'ün kendisinde ve onun formüle ettiği ilkelerde olduğunu göstermez mi?
Ben bu argümana da itiraz ediyorum açıkçası. Evet, Atatürk bir referans noktası olmaya devam etti, doğru. Ama bu referansın nasıl kullanıldığı, kimler tarafından hangi amaçlarla yorumlandığı asıl mesele. Atatürk sonrası dönemde ortaya çıkan farklı aktörler, İsmet İnönü ve onun milli şef dönemi uygulamaları, ordu içindeki farklı ideolojik eğilimlere sahip gruplar, kendilerini Kemalist olarak tanımlayan ama birbirleriyle taban tabana zıt görüşler savunan sağ ve sol aydınlar ve siyasetçiler, on iki Eylül askeri yönetiminin dayattığı resmi ideoloji ve tabii ki değişen tarihsel koşullar, Soğuk Savaş'ın yarattığı kutuplaşma, çok partili hayata geçişin getirdiği yeni siyasi dinamikler, bin dokuz yüz seksen sonrası küreselleşme ve neoliberal politikaların etkisi gibi faktörler, Atatürkçülüğün içeriğini, vurgularını ve pratikteki anlamını belirlemede en az Atatürk'ün kendi fikirleri kadar, hatta bana kalırsa çoğu zaman ondan daha fazla etkili olmuştur. Atatürk'ün kendi dönemindeki pragmatizmi, farklı durumlara farklı tepkiler vermesi, hatta belki de bazı konulardaki kaçınılmaz olarak görülebilecek çelişkili tutumları, bunlar sonraki dönemlerde farklı gruplar tarafından adeta bir menüden seçer gibi ayıklanarak, bağlamından koparılarak ve kendi politik ajandaları doğrultusunda yorumlanarak sanki baştan beri var olan yekpare monolitik bir Atatürkçülük varmış gibi sunulmuştur. Kaynaklarda T S K'nın kendi personelini eğitmek için hazırladığı Atatürkçülük ders notlarının içeriğinin zamanla nasıl değiştiği veya on iki Eylül rejiminin nasıl kendine özgü bir Atatürkçülük tanımını topluma dayattığı anlatılıyor. Ya da sağ ve sol Kemalistlerin aynı altı oka atıfta bulunarak nasıl bambaşka ekonomik veya sosyal politikalar savunabildikleri gerçeği var. Bütün bunlar tanımlayıcı gücün sadece Atatürk'te olmadığını, aksine onun mirasının farklı güçler tarafından sürekli yeniden yorumlandığını ve şekillendirildiğini gösteriyor bence. Hatta belki de Atatürk sonrası dönem Atatürkçülüğü Atatürk'ten daha fazla tanımlamış olabilir.
Farklı yorumların olması, bir ideolojinin katı ve dogmatik olmadığını, tam tersine yaşayan, farklı dönemlerin sorunlarına cevap üretebilen, zengin ve dinamik bir düşünce sistemi olduğunu da gösterebilir aslında. Bu da bizi son tartışma noktamıza getiriyor. Kavramsal olarak tam olarak neyle karşı karşıyayız? Bu bir ideoloji midir, bir doktrin midir yoksa daha esnek bir dünya görüşü mü? Ben hem Kemalizmin hem de onun sistemleşmiş hali olan Atatürkçülüğün altı ok temelinde şekillenen Türkiye'ye özgü, tutarlı bir ideoloji ve aynı zamanda bir devlet doktrini bütünlüğünü ifade ettiğini düşünüyorum. Kaynaklarımızda mesela siyaset bilimci Toktamış Ateş'in bu yönündeki tanımlamasına atıfta bulunuluyor. Bunun sistematik, ilkelere dayalı, eyleme dönük bir düşünceler bütünü, yani bir ideoloji ve doktrin olduğu belirtiliyor.
İla katı bir ideoloji veya doktrin değildi. Daha çok demin de bahsettiğim gibi Falih Rıfkı Atay'ın ifadesiyle yürüyen, kımıldayan, arayan bir hareketti belki. Hedefleri belli ama yöntemleri ve sınırları sürekli gelişen pragmatik bir dünya görüşüydü. Atatürkçülük ise zamanla özellikle devletin resmi söyleminde, anayasal ve yasal metinlerde, eğitim sisteminde ve T S K gibi kurumsal yapılarda çok daha katı, sınırları çizilmiş bir ideolojiye, hatta değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen bir resmi devlet doktrinine dönüştü.
Kaynaklarda ilginç bir detay var. Ordunun bile başlangıçta, özellikle bin dokuz yüz altmışlarda Atatürkçülük için ideoloji terimini kullanmaktan çekinip yerine dünya görüşü veya düşünce sistemi gibi daha nötr veya esnek kavramları tercih ettiğine dair bilgiler bulunuyor. Bu belki o dönemde ideoloji kelimesinin taşıdığı totaliter rejim çağrışımlarından kaçınma güdüsüyle yapılmış olabilir ama aynı zamanda Kemalizmin, Atatürkçülüğün henüz tam olarak herkes tarafından aynı şekilde anlaşılan katılaşmış, dogmatik bir yapıya tam oturmadığını da ima ediyor olabilir. Atatürk'ün kişisel pragmatizmi, farklı ittifakları, farklı dönemlerde farklı söylemleri benimseyebilmesi. Bunlar tek bir katı ideoloji kalıbına sığdırılmakta zorlanabilir. Dolayısıyla Kemalizmi daha dinamik, arayan bir başlangıç olarak, Atatürkçülüğü ise onun zamanla ve farklı ellerde katılaşmış, çerçevesi daraltılmış ve belki de başlangıçtaki potansiyelinden bazılarını yitirmiş formu olarak görme eğilimindeyim.
Peki tartışmamızı toparlamak gerekirse ben Atatürkçülüğü Kemalizmin devrimci ruhu ve eylemliliğiyle başlayan sürecin doğal bir sonucu olarak görüyorum. Altı okta ifadesini bulan temel ilkeleriyle zaman içinde olgunlaşan, sistemleşen ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerini temsil eden kalıcı bir doktrin ve ideolojidir. Temel ilkeler ve çağdaşlaşma gibi ana hedefler aynı kalmıştır. Gözlemlediğimiz farklılıklar veya uygulama çeşitlilikleri, tarihsel süreçteki farklı yorumlar, dönemsel ihtiyaçlar ve koşullardan kaynaklanan nüanslardır ve bunlar özdeki sürekliliği ve Atatürk'ün merkezi rolünü ortadan kaldırmaz diye düşünüyorum.
Ben de kendi pozisyonumu özetleyeyim. Atatürkçülük, Kemalizmin ilk dönemindeki o radikal, arayan, toplumu kökten dönüştürmeyi hedefleyen devrimci ruhtan zamanla önemli ölçüde uzaklaşmıştır. Özellikle Atatürk sonrası dönemde farklı tarihsel koşullar, Soğuk Savaş, darbeler, çok partili sistemin dinamikleri ve farklı aktörler, İnönü dönemi yönetimi, T S K, çeşitli siyasi partiler ve ideologlar tarafından yeniden şekillendirilmiş, Kemalizmden belirgin ideolojik ve pratik kopuşlar içeren ayrı bir olgudur bana göre. Zamanla kazandığı daha devletçi, statükoyu korumaya odaklı ve yer yer muhafazakar nitelikler, bu iki kavram arasındaki farkın sadece bir isimlendirme veya nüans farkı olmadığını, tarihsel süreçte ortaya çıkan niteliksel bir farklılaşma olduğunu ortaya koymaktadır.
Evet, görüldüğü gibi Kemalizm ve Atatürkçülük arasındaki ilişki üzerinde uzlaşılması zor, farklı bakış açılarının ve güçlü argümanların olduğu oldukça katmanlı ve zengin bir tartışma zemini sunuyor gerçekten. Bu iki kavram arasındaki incelikleri, benzerlikleri, farklılıkları ve tarihsel evrimi anlamaya çalışmak, şüphesiz modern Türkiye'nin siyasi kimliğini, düşünsel temellerini ve bugünkü tartışmalarını daha derinlemesine yorumlamak için büyük önem taşıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bu entelektüel alışverişin elimizdeki kaynak materyalde bulunan farklı perspektiflerin, analizlerin ve kanıtların değerini ortaya koyduğunu ve konunun karmaşıklığını gözler önüne serdiğini umuyoruz. Şüphesiz bu konuda kaynaklarımızda incelenebilecek, tartışılabilecek daha pek çok detay, farklı dönemlere ait özgün yorumlar ve analizler bulunmaktadır. Dinleyicilerimizin de bu farklı argümanlar ışığında kendi değerlendirmelerini yapacaklarını düşünüyoruz.